Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar on birinci sınıf eşitsizliği full tekrar yapacağız. En sağa eşitsizlik işareti yazılır derken nedenini şöyle özetle vereceğim. Biraz zaman alacak gibi arkadaşlar ama fx eşittir örneğin iki x eksi altı ile fx eşittir eksi iki x artı altıya bakalım. Bu doğrudur arkadaşlar. Grafiğini çizersek y'yi eksi altıda x'i üçte kesmiştir. Grafiğini çizersek x'i üçte y'yi altıda kesmiştir. Şöyle bir şey. Dikkat ederseniz arkadaşlar, kökünün sağ tarafında eksi, sol tarafında artı, kökünün sağ tarafında artı, sol tarafında eksi. Parabol olduğunu düşünün. Şöyle bir şey. x bir, x iki olsun. Bu kökünün sağ tarafında artı, sol tarafında eksi, diğer kökünün sol tarafında artı. Bu parabol yukarıya baktığından dolayı bunun a'sı pozitif. Bu kökünün sağ tarafında artı. Dikkat edin arkadaşlar, bunun a'sı pozitif. Kökünün sağ tarafında eksi. Dikkat edin, a'sı ne? Eksi. Yani eşitsizliğin en sağına baş katsayısının işareti yazılır denilmesinin çıkış noktası aslında fonksiyonun grafiği çizildiğindeki koordinat düzleminde izlemiş olduğu karakterinden kaynaklanıyor. Sıfırdan büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, eşitsizlik bu. Şimdi işaret tablosu yapılır ve işaretine göre çözüm belirlenir. İşaret tablosunda kök dahil, kök dahil değil, paydanın kökü tanımsız yapan arkadaşlar bunu yeni uygulamaya koydular. Çift katlı kök olacak arkadaşlar. Peki çift katlı kök ne? Kök adedi çift ise çift katlı kök, tek ise tek katlı kök. Örneğin arkadaşlar x eşittir dörtten üç tane varsa o zaman bu dört tek katlı köktür. dört nasıl tek diye kafa yormayın. Parantez kuvvetin tek kuvvetlerinde arkadaşlar tek katlı kök. Parantez kuvvetin çift kuvvetlerinde dikkat edin. Benim tayfam sorduğumda burada nedir işaret diye eksi derler. Oysa ki çift kuvvetten dolayı arkadaşlar eksi olmaz. En basitinden çok iyi bildiğiniz iki eksi x'in karesini açarsanız x karenin işareti artı olur. Özel olarak mutlak değer içeren ifadelerin kökleri de çift katlı köktür. Çünkü mutlak değerin geliş tanımı arkadaşlar parantez kuvvetin karekökünü aldığımız zaman sıfıra eşitlerseniz kökten kurtulmak için karesini alırsınız. X eksi b'nin karesine dönüşü verir. Eşitsizliklerde arkadaşlar içler dışlar çarpımı ve sadeleştirme yapılmaması menfaat icabıdır. Dikkat edin, yapılabilir. Bak yapılmaz demiyorum. Yapılabilir ama siz siz olun, yapmayın. Bu kökler dizildikten sonra kökleri fiziksel inceleriz. Çift katlı köklerde işaret aynı kalır iken tek katlı köklerde işaret değiştirilir. En sağa baş katsayı işaretlerin çarpımı yazılıp sola doğru demiş. Bu matematikte on üç on dört farklı yerde kullanım alanı vardır arkadaşlar. Eşitsizlikler size şunu soru sorarlar. Galiba ben bundan soru koydum mu? Koydum, evet koydum. Parabolle karıştırarak koydum hatta. Bir üç dilimlinin sıfırdan büyük olması, sıfırdan küçük olması. Bunu en iyi akılda tutmanın yöntemi arkadaşlar. Buna y olsun derseniz parabol sıfırdan büyükse x ekseninin yukarısında, sıfırdan küçükse x ekseninin aşağısında. Şimdi aşağı baktığı için a'sı negatif, x'i kesmediğinden dolayı deltası sıfırdan küçük. Yukarı baktığı için a'sı pozitif, x'i kesmediğinden dolayı deltası sıfırdan küçük. Bu şey her x diye başlayan tüm ikinci dereceden ifadelerde delta ya küçüktür sıfırdır ya da küçük eşittir sıfırdır. Özellikle şu türevde bol miktarda karşınıza gelir. Peki yani her x dediği için daima delta küçüktür sıfırı biz kullanacağız. Peki a'yı nasıl anlayacağız? Ulan kardeş, eşitsizlik pozitifse a da pozitif.
Eşitsizlik negatifse A da negatif. Buna ben pozitif olma ve negatif olma durumu derim arkadaşlar. on iki on üç yerde kullanım alanı var. Sanmayın ki siz bu yıl sınava girdiğinizde bununla ilgili soru karşınıza gelmeyecek. Bir de genellikle şöyle bilinir, nokta kontrol edilir denir. Ben onun yerine şöyle yazdım arkadaşlar. Y eşittir fx grafiğin tam kendisidir. Örneğin şöyle aldığımız zaman şöyle çizildiğinde bu y eşittir fx'tir. Y büyüktür fx grafiğin üst bölgesidir. Ben y büyüktür fx'i çizmek istiyorsam, hatta şöyle olsun da grafik de dahil olsun. Bu çizikle beraber bu çiziğin yukarısında kalan yerler arkadaşlar bizim eşitsizliğimizin çözüm kümesi olur. Küçüktür fx olursa bu sefer çizgiler dahil olmayacak nokta nokta ve y küçük tarafta olduğu için bunun alt bölgesini almamız lazım. Çemberin durumu arkadaşlar. Çember denklemi yani x kare artı y kareyi ben şöyle r'yi karşıya atarak yazıverdim. Eğer çember büyüktür sıfır ya da r'yi karşıya atarsanız çember büyüktür r, çember küçüktür r olursa, büyüktür olursa çemberin dış bölgesi, küçüktür olursa çemberin iç bölgesi arkadaşlar. Eşittir olursa zaten çemberin ta kendisi. Evet, soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bir iki bilinmeyenli fonksiyon verilmiş olmak üzere fonksiyon yani dört küçük eşittir x kare artı y kare eksi beş küçüktür otuz birmiş. beşi o tarafa bu tarafa dokuz küçük eşittir x kare artı y kare küçüktür otuz altı oldu. Bu ne demek arkadaşlar? Yarıçapı üç ve yarıçapı altı olan şu merkezi orijin olan şöyle yarıçapı üç olan ve yarıçapı altı olan bu aradaki bölge üçten büyük altıdan küçük. O halde üçten büyük altıdan küçük. Ortak olan yer neresi oldu? Halka oldu. Yarıçapı altı ve üç olan dairelerin arasındaki alanı istemiş. Pi r kareden dolayı otuz altı pi'den dokuz pi çıktı. Galiba yirmi yedi pi. İhsan evi ile okulu arasını x kare birim, okulu ile kursu arasını x artı üç birim olarak ölçer. İhsan, İhsan'ın okulu evine kursundan daha yakın olduğuna göre, yani buraya A, buraya B dersem okul eve kurstan daha yakınmış. İhsan'ın evinin kreşe olan üç x artı iki birim uzaklığı hangileri olabilir? İhsan'ın evi ile okulu arasındaki x kare eksi dört x artı dokuz uzunluğu okulu ile kursu arasındaki neredeydi? X artı üç uzunluğundan daha kısaymış. Bu tarafa yolladığımızda x kare eksi beş x artı altı küçük sıfır. Köklerimiz nedir arkadaşlar? iki ile üçtür. Artı eksi artı sıfırdan küçük eksi demek, işaretine göre belirledik. iki küçüktür x küçüktür üç. E, kreşe olan uzaklığı üç x artı iki. Bu ifadeyi tam sayı demediği için oluşturmak zorundayız. üç ile çarptığımızda altı küçüktür üç x küçüktür dokuz. iki ilave ettiğimizde sekiz küçüktür üç x artı iki küçüktür iki ilave etmiştik on bir. Demek ki İhsan'ın evinin kreşe olan uzaklığı nerede olmalıymış? sekiz ile on bir arasında. O halde bu olmaz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? iki, üç olacak.
Sadece bir tek şeyi hedefledim burada kaçırılma ihtimali olan. Ondan dolayı yazdım arkadaşlar. Bunu soru olduğu için yazmadım, onu söyleyeyim. Buranın işareti üç, e, e, kökü, kökü eksi beş, kökü yedi. Ancak kellesinden dolayı bu dört köşe. Şöyle tablomuzu yapı verdiğimizde eksi beş, üç, yedi ama ve lakin yedi çift katlı kök. Peki eşitlik var mı? He, öyleyse kökler çözüm kümesine dahil. Zaten arkadaşlar kökleri çözüm kümesine sadece ve sadece eşitlik olduğunda sadece ve sadece payın köklerini alabilirsiniz. Bunun dışında kökler çözüm kümesine hiçbir zaman dahil edilmez. Baş katsayımız artı çift katlı kök olduğu için diyeceksiniz ki eksi görünüyor. Evet. Peki böyle yazarsam ne diyeceksin? Burada işaretimiz eksi artı, çift katlı da aynı artı eksi. Şu anda sıfırdan büyük eşit dediğinden dolayı artı olan haneyi yani eksi beş ile üç aralığını alacak gibiyiz de gibiyiz de kökler çözüme dahildi. O zaman tuttuk kulağından yediyi de buraya getirdik. Arkadaşlar içinizde mutlaka sınavda gelseydi bu soru yediyi unutan olan unutanlar çıkacaktı. O halde eksi beş, eksi dört, eksi üç dıgıdık dıgıdık üçe kadar gitti. bir de yedi. Şurası sıfırlandı. Eksi dokuz, yedi ile topladık. Eksi iki oldu. Buna göre eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları demiş. Yine ve x eksi iki. Şimdi x eksi ikinin kökü zaten iki gelecek. Sağında artı, solunda eksi. Peki f'in köklerini arkadaşlar. F'in kökü eksi iki ve dört. X eksi bir. X ekseninde bir birim sağa çek demek. O zaman eksi ikiyi biz bir birim sağa çekersek eksi bire gelir. dördü bir birim sağa çekersek beşe gelir. Eşitsizlik var mı? Eşitlik var mı? Var. O halde payın kökleri çözüm kümesine dahil ama paydanın kökü ikiyi alamayız. Artı, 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 kök geldi, eksi. Ne olması lazım? Zıt işaretli. Zıt işaretli olduğu yer neresi? Şöyle gözüküyor. Ve burada da yine tuzak var arkadaşlar. Eksi birden ikiye kadar bitti dediniz mi? Bitmedi, ayvayı yedik. Neden? Kök çözüm kümesine dahil. O zaman bir de beşin kulağından tutup getirmemiz lazım. Öyleyse eksi bir, sıfır, bir. iki olmuyor. bir de beş. Burası nanay. Cevabımız oldu beş. Eşitsizliğin çözüm kümesi aralığı olduğuna göre demiş. Bu arkadaşlar paldır küldür tablo yapıp çözmekten ziyade kolay olmakla beraber yoruma dayalı olduğundan dolayı ÖSYM'nin belki böyle iki tane ikinci dereceden olmayıp birinci dereceden şeklinde, hatta paydayı ikinci dereceden payını birinci dereceden çok daha harika olur. Sorabileceği bir soru tipi. Biz buradan normal şartlarda dört tane kök bulacağız. Şöyle aldığımızda ne bileyim x bir, x iki, x üç, x dört olsun. Şimdi sıfırdan küçük eşit dediğinden dolayı biz eksi olan yerleri alacağız. Başka, baş katsayılar artı, eksi, artı, eksi, artı. Bu ne demek? Bizim eşitsizliğimizin çözüm kümesi şurası demek. Zaten ne yapmış? Bize bir aralık vermiş. Burada önemli olan şu. Eşitlik olduğundan dolayı payın kökü çözüm kümesine dahil. O zaman eşitlik olan eksi üç ve beş payın kökleri aşağıdaki iki ile eksi dört de Aşağının kökleri. O halde burada kök denklemi sağlardan giderseniz yine işiniz yaş olur arkadaşlar. İş çok uzar. Şimdi birinci denklemin kökleri eksi üç ve beş. Aşağının kökleri ise iki ile eksi dört. Bakın arkadaşlar, köklerin toplamı iki. Eksi b bölü a'dan gittiğimizde eksi m. Köklerinin çarpımı eksi on beş. C bölü a'dan gittiğimizde n. Buna geldik. Köklerin toplamı eksi iki. Eksi b bölü a'dan gittiğimizde eksi p. Köklerinin çarpımı eksi sekiz. C bölü a'dan gittiğimizde r. Buradan ne geldi? Eksi, e, yani birisi eksi iki geldi. Diğeri de zaten eksi on beşti. Buradan p iki geldi. R de eksi sekiz geldi. M ile n'in çarpımı otuz oldu. Bunların çarpımı eksi on altı oldu. Aha yine bilmediğim yer. Cevap on dört oldu. Ulan bilmişim yok. Fonksiyonu y eşittir beş doğrusundan küçük olmadığına göre demiş. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon, bu fonksiyon paraboldür. Ve bu y eşittir beş doğrusundan küçük değilmiş. A'mız pozitif olduğundan parabolümüz yukarı bakar. Yukarı bakan bir parabolü öyle çizersek bunun y eşittir beş doğrusu olması durumunda yemez. E bundan büyük olacaksa şöyle olması lazım. Ama küçük olmadığına dediğine göre eşit de olabilir. E bu durumda bizim parabolümüz y eşittir beş doğrusuna teğet olmuş oldu. O halde ikisini ortak çözdüğümüzde beş eşittir fx'ten x kare eksi m eksi iki x, beşi karşıya şutladığımızda üç m eksi iki eşittir sıfır ifadesinde delta eğer büyük olacaksa, kesmeyecekse küçük sıfır kökü olmamalı. Teğet olacaksa delta eşittir sıfır olmalı. O halde b kare eksi dört a c'den b kare eksi dört a c'ydi muska arkadaşlar. M eksi ikinin karesi eksi dört. Ulan bir de üç varmış burada. M eksi iki küçük eşit sıfır. Açmıyorum, m eksi iki parantezini alıyorum. Burada m eksi iki dört üçten on iki küçük eşit sıfır. Ne geldi arkadaş? on dörde iki. Artı eksi artı. Eşitlik var, öyleyse kökler çözüme dahil. Sıfırdan küçük demek eksiler demek. Aha burası oldu. Yani iki ile on dört arası bizim eşitsizliğimizin çözüm kümesi oldu. Emin alacağı tam sayı değerleri toplamı nedir demiş. Ulan kendi işimizde başımıza iş çıkarmışız. birden on dörde kadar olan sayılar n, n artı bir bölü iki, bir hariç eksi bir diyeceğiz. Aha bu, aha bu. yetmiş, otuz beş, yüz beş, yüz dört etti galiba arkadaşlar. Zaten ben toplamayı çıkarmayı da yapamıyorum, idare edin. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi klasik bir soru ama dikkat edilmesi gereken bir soru arkadaşlar. Şuradan gelen kökümüz bizim n bölü m'dir. Buradan gelen kökümüz eksi m bölü n'dir. Buradan sıfır katlı kökümüz gelir. O halde yerleştirdiğimizde şimdi bunun hangisi küçük hangisi büyük öyle bir sıkıntımız var. Her neyse biz sıfır katlı kökü şöyle alalım. Sonra bir eksi m bölü n ifadesi var. Bir de n bölü m ifadesi var. Arkadaşlar eksi m bölü n daha büyüktür söyleyeceğim. Eksi m bölü n daha büyüktür Ama n bölü m daha küçüktür. Bu da n bölü m oldu. Eşitliğimiz olduğundan dolayı n bölü m payın kökleri çünkü çözüm kümesine dahil olacak. Şimdi neden eksi n bölü n? Arkadaşlar eksinin artıya bölümü negatif olur iken eksinin eksiye bölümü negatifti. Bir eksi de önünde var. Oldu artı. N pozitif, m negatif. Baş katsayımızın işareti eksi. Tek katlı kök artı, artı, tek katlı kök eksi. Sıfırdan büyük demiş, artı olan yerleri almamız lazım. O halde n bölü m virgül eksi n bölü n hariç eksi sıfır bizim eşitsizliğimizin çözüm kümesi oldu arkadaşlar.